Bayağı dans ediyor, yoruldu ya.
Terlemişindir ya.
Karşınızda dans ettiğiniz bayan sizden birazcık daha boyu kısaysa ölüyor yani, emin olun. Döndürdü. Bir <laughs> underarm turn'e bakar, ölür gider yani. Ha. Ha.
Ya tamam lan.
<laughs> Bir bırakıyor. Adam saatlerce yani ne zaman alacak acaba ya? Hani
Oğlum
<laughs> hepsi gitti.
git Allah aşkına git. Bir de hareket çekiyor iyice.
<laughs> Gitti. Ha, sensual bachata oldu şu an.
Aha. Of.
Dans ediyor, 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 ediyor. sekiz saattir aynı gömleği giyiyor ve dans etmeye devam ediyor.
Of.
Şunu yapmayın artık. İyisin, güzelsin de tamam, ne yapalım ya. <laughs> Köşeye geçip ıslık çalıp izleyelim mi? Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşmek için tarçını bekleyenler,
Beklemeyin, uyudu. Uyudu o. Siz bize takılın. Sizi bu hafta dans gecesine götürelim.
eğlence var bu hafta.
Geçen hafta benim için bir konu bulduğunu söylemişti. Hatırlıyorsanız. O konu meğerse dansmış ya.
Çünkü tam senlik bir video izletmiştin bana. Dedim ki senin bunu konuşman lazım.
Zaten bu kanalda dansla ilgili ne konuşsak çok gitti. Dans eleştirisi yapmıştık. Özellikle Reels'lara ve Instagram'a falan atınca böyle yürüdü gitti. İnsanların hoşuna gitti bu kanalda dans konuşmamız. O yüzden dedim ki yapalım konseptimizin dışına çıkmadan. Geçenlerde bir video önüme düşmüştü. Ben onu Zülfikar'a gösterdim. Çok komikti. Bir tane dans okulu yabancı.
Evet ya.
Dans eğitimi de veriyorlar ama böyle mizahi bir şekilde, parodi şeklinde küçük küçük eleştiriler yapıyorlar. Çok hoşumuza gitti.
Ben bayıldım.
Dedim ki hazır böyle video üzerinden de konuşuyoruz. Bize uygun. Onun üzerine dedik birazcık böyle yargı dağıtalım.
Evet, birazdan olacaklara şaşıracaksınız ama öncesinde videoyu izlemeyi, beğenmeyi, <laughs> izlemeyi, videoyu beğenmeyi,
Önce bir izleyin, ondan sonra beğenirsiniz.
şaşırdım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tembel dansçılar. <laughs>
Hiç adım atma lan.
Çok iyi değil mi?
Pozu çok iyi ama.
Harika ya, işte böyle olmalı. Hiç <laughs> sadece eliyle. Aa, hareket etti.
Ben bundan gördüm.
Tabii canım, ben burada görüp görebileceğiniz bütün insanlarla dans etmişimdir.
Yani kesin de o.
Oo, kalça hareketi falan yapıyor. Bayağı dans ediyor. Yoruldu ya.
Terlemişindir ya.
Ay, adam atamıyor orada, nasıl durduruyor kendini?
Arkası, oğlum önünü dön bari.
Dönemedi. Çok iyi. Orada durduğu yer var ya, orada normalde durman imkansız yok. Orada gitmek istersin yani. Çok güzel yapmış.
Ben çok fazla dans camiasında değilim ama ben bundan gördüm.
İşte sen gördün, ben dans ettim.
Duran çok gördüm.
Ge- geçen yirmi sene içerisinde diyeyim.
He ya.
Dans ettim gerçekten. Bu videodaki çoğu e, çeşit dansçıyla dans etmişimdir. Aynısının kadın versiyonu da var bu arada. Erkek kadın diye. Yani sadece erkeklere yüklenmiyoruz. Kadınlar da gelecek. Çok komik gerçekten. Devam edelim. Öğretmen.
Ha.
Biraz çuvaldızı kendimize batıralım. Bakalım ben yapıyor muyum bunları? Aha, bunu yapmıyorum kesin. <laughs>
Ama yapılmaz zaten yani.
Ay insan çok strese giriyor ya böyle. Yapmayın.
Bak. Bak.
Hay Allah. Hiç beğendi. <laughs> Ya anlıyorum.
İyice artık.
Şu an iki tarafı da anlıyorum bildiğim için ama. Oo, derse geçti tamamen.
Öğretmen.
Oo, derse geçti.
Pozlara bak.
Hadi bye bye. Şimdi erkek eğitmenle kadın eğitmen arasında burada bir fark var. Ufak bir fark var. Çünkü erkek yönettiği için Latin danslarını zaten kontrol onda.
Hı hı.
Yani öğretmen de olduğu için muhtemelen, yani öyle olduğunu düşünüyorum. Öğretmen olduğuna göre herhalde ritmi kaçırmıyordur.
Yani.
Ne yaptığını biliyordur. Neyi ne kadar yapması gerektiğini biliyordur diye düşünüyorum.
Ha, sen öyle diyorsun. Bilmeyenlere buradan lafımız.
E, bilmeyenler de olabilir ama hani biliyor. Dolayısıyla karşı taraftaki acemi de olsa onu yönlendirebilir. Yani durdurup tekrar başlatabilir ya da ne bileyim yani hani onu bir şekilde ritme sokabilir tekrardan ritmi kay ha, ritmi kaybettiyse.
Yardımcı olabilir.
Ama kadın eğitmen olduğu zaman bu çok zor. Çünkü erkek yön yönetiyor ve karşıdaki dans eden <laughs> kişi de acemi ise e, sen eğitmen olarak çok zorlanıyorsun.
Allah.
Çünkü onu takip etmek zorundasın. O nasıl lead ediyorsa sen öyle dans ediyorsun. Durdurmak da zor oluyor. Çünkü haldır uldur giriyor olaya. Durduramıyorsun ve bu sefer sen kötü gözüküyorsun. Çok iyi bir kadın dansçıyı bile kötü bir partner kötü gösterebiliyor maalesef. Kadınlarda birazcık zor bu. Hani erkeklerde evet itici olabilir ama ben özellikle dayanamadığım bir şey var.
Ben biliyorum onu.
Sen biliyorsun onu.
Ben biliyorum onu. Zeynep'i yani dans ederken hani ritmi duyun da başka berbat adım atsanız olur. Ritmi duyun ama yani.
Ya ne yaparsanız yapın. Bir iki tane sinir olduğum şey var.
Ritmi duyun abi.
O da birazdan gelecek. Ritim dışı dans ettikleri anda durdurup düzeltmek zorunda kalıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Bir eziyet oluyor o zaman o dans.
Bana
Herkes beni izlesin.
olur.
İlgi odağı ben olayım tiplere. Ay en sinir olduğum tip ya.
Ben bu adamı <laughs> takip edeceğim. Çok iyi ya bu herif.
Ben buradayım ya. Ona ne bakıyorsunuz? Ben hafif bir ilgileniyormuş gibi yaptım. Crossbody çünkü mecburen.
Ama şimdi hiç başka bakmıyor bile yani.
Kendi kişisel şovuna devam ediyor. Kız gitti. <laughs> Asla bozmuyor kendini ya.
Abi yani evet.
Çok iyi.
Bu da var. Bunu da gördüm.
Bir de göz kırptı. <laughs> Bırak arkasını.
Abi delirtir ya bu.
En sinir olduğum şey. Dans gecelerinde çok görüyorum.
Ben de.
Karşılıklı dans ediyorsun değil mi? Yani dansda şöyle bir şey vardır yani kimse izlemiyormuş gibi dans et ya da işte kendini kaybet orada, yani rahat bırak.
Ya karşındakine odaklan ya.
Yani karşındakine odaklan, o anın tadını çıkar. Yok, gözler devamlı böyle fıldır fıldır. Kim bana bakıyor, beni izliyorlar mı? Ben yeterince iyi miyim acaba? Bana bakın, bana bakın, ben, ben, ben falan tipler gerçekten çok rahatsız edici olabiliyor yani.
Get out of here.
Çok kötü gözüküyor gerçekten. Yapmayın bunu yani.
Bence de.
Göze sokmak gibi bir şey oluyor. <laughs> Hay sürekli döndürenler, buna da gıcık oluyorum.
Hı.
Erkek millet siz ne kadar rahatsınız ya. Devamlı ben hep diyorum Latin danslarında. Bu kadınların çektiği nedir yani? Fır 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 fır.
Evet ya bak. Bu da oluyor. Bak.
Dayanıyor dayanıyor kadınlar bir yere kadar, en sonunda bir yerde <laughs> şey kaybediyorlar.
Bu arada senin de başına geliyor.
Tabii canım, gelmez mi?
<laughs> Benim gördüğüm kadarıyla yani. <clears throat>
Ha manyak oldu kız, yeter de yani hiçbir hareket yok <laughs> hakkında, hiçbir şey bilmiyor.
Adım da atmıyor zaten. Çeviriyor sadece. Bak. <laughs> Kadının gerçekten başı döndü.
Yalnız bu arada iyi yapıyor. Bir de bunu yapamayan var yani. Eli kolu dolaşıp döndüren var.
Yok şeyde değiller ya. O ritmi biliyorlar da.
Hem yani biz bu döndürenlerden ne çektik ya? Kimde, kimin de yani anında yazmıyor ki kaldırınca seni döndürecek diye.
Bu döndürür, bu öyle durur falan yazmıyor yani.
Bu dansçı eğitmen aynı zamanda iyi de yapıyor bir de kol, el kol hareketlerini.
Tabii canım.
Bir de yapamayanlar var, aynı zamanda döndürmeye çalışanlar var. Kaç kere bileğimiz çıktı yani. Kaç kere burnum kırıldı, bileğim burkuldu, bileğim çıktı.
Facia.
Her şey insanın başına gelebiliyor yani. O kadar kötü ki o yüzden haldır ya hiçbir şey abartmamak lazım arkadaşlar. Hani Shine'ı da abartmamak lazım. Birazdan gelecek dönüşü de abartmamak lazım.
Tabii.
Her şeyin bir dengede olduğu zaman güzel yani. Ki bunun tekniği var. Nokta tutarak falan dönüyorsun ama herkes de nokta tutmayı da bilmiyor. Dans gecelerinde zavallı <laughs> kadınlar kalkıyor dansa böyle böyle hani şey gibi oluyor.
Nereden bilecek?
Ondan sonra topaç böyle bir süre sonra şöyle şöyle olmaya başlar. Önce hızlı döner. Ay çok kötü sahneler oluyor yani, çok üzülüyorum. Evet, senin alanına çok müdahale eden, gereksiz yakın olan, alan tanımayan. Heh, hadi bakalım.
Oha!
Of.
Oğlum.
Gerçekten bak tipe bak Allah aşkına bak.
<laughs> Langur lungur gidiyor. Oğlum yapılmaz ki lan.
Zaten çok kısa sürdü dikkatinizi çektiyse, çünkü derdi orada dans etmek olmadığı için eh, istemiyorsan dedi ben başkasını bulacağım dedi. Dolu dolu dans gecelerinde dolu bunlardan.
Başkasını da bulamazsın. Herkesten tokat yersin yani.
Hmm, çok em çok emin olmayacaksın.
Öyle deme mi diyorsun yani?
Yani bunun aynısını isteyen, aynısından memnun olan karşı cinsler de var ama herkese tabii bunun lönk diye yapışmanın bir alemi yok. Aa, koku salanlar <laughs> herhangi bir şekilde.
Evet ya. Kadın ifadesine bak.
Evet, kadın bayıldı. <laughs> Çünkü koltuk altı her seferinde inip inip kalkıyor arkadaşlar.
Haliyle salıyor. Bak arkadaki <laughs> arkadakiler de yavaş yavaş.
Etraftakiler de rahatsız oldu.
Onlar da biraz
Bir tek o rahatsız değil, <laughs> farkında değil.
sen kendi kokusunu duymuyor ki. Oğlum
<laughs> Hepsi gitti.
git Allah aşkına git. Bir de hareket çekiyor iyice.
<laughs> Gitti.
Ben ortalığı anasını ağlattım.
Kimse dans edemedi.
Gideceğim. Hiç düşünüyor musunuz dans gecesine gidenler, bu e, profesyonel dansçılar ya da eğitmenler vesaire niye kocaman bavullarla gezer? Kocaman bavul diyeceğimiz çantalarla gidiyoruz. Yani sen biliyorsun işte. Gidiyoruz.
Ben taşıyorum arada.
<laughs> Kent taşıyor, omuzu kopuyor. Çünkü yani daha insanız, terliyoruz değil mi? Üstümüzü değiştirmemiz gerekiyor. Bir dans gecesi yaklaşık üç saat kalsan, biz daha çok kalıyorduk eskiden ama üç dört saat kalacak olsan kaç tane şey değiştirmen gerekiyor?
Ortalama.
İşte çamaşırı olur, tişört olur, elbise giyiyorsan elbise ve e, deodorantın olması lazım yanında.
Yapacak bir şey yok.
Yazın bir geceye gittiyseniz, havuz başına gittiyseniz mesela, Allah vıcık vıcık böyle. Çok şeyli olduğu için, nemli olduğu için. Yani bunu yapın. Adam gelmiş, yani bunun adamı kadını yok yani neyse, ama daha çok erkekleri şundan söylüyorum. Gömlek giyiyorlar mesela, hava geçirmeyen naylon bir gömlek giymiş. Buraya kadar kapalı, buraya kadar kapalı.
Of.
Dans ediyor, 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 ediyor. sekiz saattir aynı gömleği giyiyor ve dans etmeye devam ediyor.
Of.
Şunu yapmayın artık. Farkında değilsiniz ama gerçekten çok kötü bir şey.
Berbat.
Yani bu hiçbir yerde kabul edilecek bir şey değil ama dans ederken hiç hiç. <laughs> Bir de karşınızda dans ettiğiniz bayan sizden birazcık daha boyu kısaysa ölüyor yani, emin olun. Döndürdü. Bir <laughs> underarm turn'e bakar, ölür gider yani. Ha bu şey. Sürekli eğen büken, aşağı selam verdiren herhalde.
Ha. Olabilir.
Heh, evet. En kötüsü de, hepsi de en kötüsü işte yani. Ya anladık, tamam. Bir de buradan yapışmış.
Gene. Bir daha.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ay ya kadın öldü öldü. Ha. Ha.
Ya tamam lan.
Bir tabire.
Ee,
Ha, sensual bachata oldu şu an.
Aha.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Burada gene ne kadar kötü yapmaya çalışsa bile gene o kadar kötü eğmiyor. Yani gene bir nebze olsun yerini doğru e, yapmış belki bilmeden.
Sağ olsun.
Öyle bir yerden tutuyorlar ki gerçekten belinizi kırabilirler yani. Bilip bilmeden onun bir tutuş tekniği var, bir işte açısı var, bir yönü var, bir bir şeyi var yani.
Evet.
Her önüne gelen lönk değil, bir de ondan sonra sana laf atıyorlar. Aa hiç esnek değilsiniz veya işte siz de hiç bilmem ne bilmem ne yapamıyor musunuz? Aa ne var ki?
Ne alakası var lan?
Bir de şeyler var en kötüsü. Burada öyle bir e, çeşitle <laughs> diyeyim karşılaşacak mıyız bilmiyorum ama dans gecesi de şeye benziyor birazcık. Dans gecesinde dans etmek, araba kullanmak yolda, trafikte araba kullanmaya benziyor. Niye derseniz E, araba tabii değil de yani dans ediyorsunuz. Dans etmeyi biliyorsunuz, tamam. Kendiniz evinizde tek başınıza veya partnerinizle dans edersiniz boş bir yerde ama orası bir jungle, orası bir trafik, orası bir sabah işe gitme trafiği.
Hı hı. Evet.
Yani hani arabayı da kullanırken etrafınızdakilere göre de kullanmanız gerekiyor ya. Yoksa mekaniğini bilmekte bir şey yok. Araba gidiyor zaten, öğreniyorsun ama sağdan giren, soldan giren, orada biri var. İşte ışık var, yaya var, bilmem ne. Aynı dansta da ona göre şey yapmanız gerekiyor. Yani biraz o konuda erkek dansçıların işi zor açıkçası. Çünkü biz kadınlar nereye yönlendirirseniz oraya gidiyoruz mecburen yani. Bilsek bile bazen öleceğimizi bilsek o tarafa gidiyoruz. Adam mesela crossbody'den sonra seni o tarafa alacak ama orada biri var. Mesela hiç mesafe yok, ona göre ayarlamamış.
Farkında değil.
Dağın diye çarpıyorsun birine. Eğerken benim başıma çok geldi.
Sağa sola vuruyorlar.
Dağın diye yiyorsun ve kafanı çarptırıyorlar bir yere mesela yani.
Ya hiç <laughs> neyse.
O yüzden yani bunu bu kadar gerek yok. Bir dansta bachata da belki daha fazla olabilir. Bir tane selam, bir de e, sonuna doğru belki bir selam kafidir yani. Daha fazlasına gerek yok.
Bir yeter ya.
Bu neydi ya? Dur bir anlayacağız şimdi. Ha, ay en kötüsü dedim. Hepsine en kötüsü diyorum ama
Bu dayaklık ya.
bırakır gidersin net yani. Başka bunu yapacak hiçbir şey yok. Bırak. <laughs>
Yo.
Oha, artık oha. Hala gidiyor peşinden yani.
Isla.
Bir de anlamadığım bir şey var. Şimdi sonunda bıraktı gitti ya, başka birine doğru gitti. İşte bazen diyorlar ki e, işte dansa kaldırmaya gittik, reddettin bizi. Bir, bir, bir kere reddetmişim ya da başka bir şey yapmışım.
Hı hı.
Ya da başka insanlar, direkt kendim üzerinden anlatmayayım. İşte böyle şeyleri görebiliyorlar bazen yani. Sen oturduğun yerden izliyorsun. Karşıda o adam daha önce, daha önce dans etmiş ya. O anda bitmedi ya orada. Beğenmiyorsun bir şeyini. Reddedebiliyorsun yani. Ben şimdi neden dans edeyim öyle bir insanla yani?
Bir de şöyle bir şey var. Bu benim naçizane yorumum. Hani herkes herkese dans etmemek özgürlüğüne sahip.
Herhalde yani yapabilir, yorgun olabilirsin, o şarkıyı sevmiyor olabilirsin, o dansı o tarzda yapmak istemiyor olabilirsin. Yani ne bileyim bir şey hoşuna gitmemiştir, bunu bu kadar büyütmeye gerek yok.
Tabii.
The Rockstar, evet, şimdi işte en rahatsız top noktası bu olabilir yani, en rahatsız olduğum.
Heh.
Bıraktı ve kendi dünyasında yani artık kendi odasında dans ediyor şu an yani hiç seninle alakası yok. Gördünüz mü hareketi? Bak onu unutmayın, onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Arkadaş ya tamam iyisin güzelsin de tamam ne yapalım ya. <laughs> Köşeye geçip ıslık çalıp izleyelim mi?
Birazdan öyle olacak zaten.
Ne?
Oğlum dans şarkı bitti şarkı.
Kendinden gezer öyle gitti zaten. Bu sonuncuydu. Ne olur bunu bana bırak, konuşacağım. En sinir olduğum şey. Özellikle prestijli okullarda çok işte yarışmacı yetiştirmiş, iyi dansçılar yetiştirmiş yerlerde bunu olumsuz bir eleştiri olarak söylemiyorum. Ben de oralardan yetiştim yani. E, o okullardan ben, biz de geçtik ama e, bir yerden sonra okuldan bağımsız, oradaki eğitmenden bağımsız oluyor çevresindekiler. Yani kendileri ayrı bir güruh oluyor böyle. Ve onları böyle, onların dans gecelerinde bu insanlardan çok görüyorsunuz. Böyle kendine aşırı güvenli. Bir de kendi partnerleriyle, kendi okulda, kendi arkadaş gruplarıyla dans ederken çok güzel dans ediyorlar.
Şımarık.
Alışkın oldukları için gerçekten birbirlerine.
Tabii canım.
İnanılmaz güzel dans ediyorlar. Kendi kişisel şovlarını yapıyorlar ama o geceye gelmiş başka insanlar da var. Onları işte kendi arkadaşını, partnerini bırakıp herhangi bir X bir kişiyi dansa kaldırdıkları zaman aynı performansı bekliyorlar oradan da. Ya da ona dans ederken de aynı şekilde dans etmeye çalışıyorlar. Aynı şeyi ona da dayatıyorlar. Ve bu çok çirkin aslına bakarsanız. Yani hem karşı taraf çok kendini kötü hissediyor, utanmış hissediyor. Hani diyoruz ya niye insanlar gelmiyor artık dans gecelerine, niye dansı bırakıyor?
Tabii canım.
Bu sebeplerden. Yani o insanla daha basic seviyede ona göre dans etmeniz sizi küçültmez aslında bakarsanız. Kendi partnerinizle gene kişisel şovunuzu yapın. Bu bir.
Bir.
İkincisi işte Latin dansı, salsa'da özellikle hani salsanın tamamı shine'dan oluşmaz. Belli bir kısmı. Hani yüzde yetmişi dans edersiniz partnerle, yüzde otuzun kırklık bir kısmında. Ve müziğin zaten shine yapılacak yeri bellidir. Bunu iyi dansçılar bilir. O kısımlar geldiğinde shine'a çıkarsınız, bırakırsınız. Gerisinde beraber dans edersiniz. Adam beş saniye tuttu partnerin elini. Ondan sonra tamamıyla kişisel şovuna başladı.
Ve çok da kötü yaptı ya bu arada.
İşte orada kötü yapması gerekiyor. Normalde iyi dansçı seyrettim.
Kesin.
Bu iki. Üçüncüsü de şöyle bir şey var. Erkek yönettiği için dedim ya Latin danslarında erkek yönettiği için sen bayan, kadın olarak, hep de bayan diyorum ben. Kadın olarak ona bağlısın.
Ben bilmem.
O ne zaman shine'e bırakırsa, o ne, ne, ne kadar isterse sen o kadar yapacaksın. Şöyle bir şey oluyor genelde. Ee, şimdi seni bırakıyor shine'a. Sen diyorsun ki hani müzik ne kadarsa, yani ne kadarlık kısmıysa sen onu biliyorsan sen de kendi kafana göre kendini bırakıyorsun, dans ediyorsun değil mi?
Hı hı.
Bir şey olaya başlıyorsun ve biliyorsun ki o bittiği zaman seni alması gerekiyor, alması lazım. Olmuyor. Yani ya bırakıyor, kendi iki tane hareket yapıyor, seni olmayacak bir yerde yanlış bir adımda lönk diye kendine çekiyor ve sen yuvarlanarak gidiyorsun ve kötü dans etmiş oluyorsun.
Ve ritmi de bozuyorlar.
Ya da seni bir bırakıyor adam saatlerce, yani ne zaman alacak acaba ya? Hani çünkü gene dans etmeyi bilenler bilecektir ki yani sekiz dört dörtlük ritimde oluşur. Yani biz dans öğretirken bile yeni bir figürü o sekizi tamamlamadan başlamayın deriz. Öyle bir yerde yani nerede alacak seni? Sen bir şey dans ediyorsun tamam ama öyle bir noktada seni çekip <laughs> çıkarıyor ki ya da bekliyorsun bekliyorsun almıyor ki. E ortalık tamamıyla karışıyor. Olan gene sana oluyor. Lütfen bunu yapmayın yani. Birazcık karşı tarafı da dinleyerek her şeyi kıvamında yapmak daha iyi.
Dikkat edin diyoruz. İşte o kadar.
Neler neler. Bu konuyu on kere on tane video yapsak
Yaparız.
Yaparız, devam ederiz yani. Buluruz çünkü başka örnekleri de var.
Çok.
He arkadaşlar yani bunlara dikkat edelim. Neyse söyleye söyleye bunları belki bir gün düzeltiriz. <laughs> Çok fazla uzatmayayım, sen videoyu kapat.
Sen kapat. Dans videosunu ben mi kapatacağım?
Ben kapatayım. Çok yoruldum ya artık.
Sen kapatacaksın.
Biraz fazla koştur koştur anlattıysam kusura bakmayın. Çok heyecanlandım çünkü.
Ağzına sağlık. Gayet güzeldi.
Ama siz gene de beğendiyseniz bu videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açın.
Tabii ki.
Bizim ayrıca Instagram adresimiz de var. Onu da şuraya koyalım. Oradan da takip edin.
Hem o var hem de seni de takip etmeliler. Çünkü senin zaten benzer konulara değindiğin videoların var Instagram'da.
Evet, iki tarafta da koyuyorum genelde ama bazen şey olmayabilir. Zaten bizim Instagram adresimiz hep geçiyor aşağıda.
Tabii canım.
İsteyen buyursun gelsin.
Özellikle dansla ilgili bir şeyleri ciddi öğrenmek isteyenler de Zeynep'e ulaşsın.
Ay <laughs> teşekkür ederim.
Bunu karım olduğu için söylemiyorum. <laughs> Gerçekten yani bu işe tez yazmış oğlum. Bir gün onu çıkaracağım göstereceğim buraya. Tez yazmış lan kız. Daha ne yapsın size yani.
Onlarla işin o tarafıyla uğraşmaktan zaten başka şeye fırsat bulamadık.
İşte.
Neyse.
Aklınıza gelen her şeyi merak ettiğinizi sorun yani.
Instagram'lara verdik. Başka ha, kitap kanalımız var.
Ha.
Edebiyat, kitap sohbeti yaptığımız, onu da koyalım. Onu da istiyorsanız oradan kitap tavsiyesi alın.
Seversiniz eğer.
Bir de podcast'imizi bırakalım.
İşte bir de tabii ki.
Sırf konuşuyoruz orada, bizi görmüyorsunuz.
Tarçını buraya bırakalım.
<laughs> Tarçın zaten orada bıraktı kendini. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Günyede durmadan dans ediyor. Bir de sen reddedince bozuluyor. Sen kim oluyorsun da reddediyorsun falan.
Sen bozulduğunu bile anlamadın ki oğlum.
<laughs>
Zaten beş dakika sonra unutacaksın. Yani ağzınla içeceksin ya bunu.
Yani içip gene ayakta durabiliyorsan ne ala.
Hayırlı olsun.
Ay evet ya, nihayet. Gece kaldık.
Daha ben saçımı yıkayacağım.
Benim suyum nerede ya? Çok susadım. Başlayacağım yani. Ne olursa olsun.
Direkt başla.